Olmadı. Güzel yapmışız. Allah Allah var, güzel yapmışız şimdi. Bir bakayım. Merhaba değerli takipçilerimiz, yeni bir video ile tekrardan bir aradayız. Bugün üretimini yaptığımız iki ürün grubu hakkında sizleri bilgilendirmeye çalışacağım. Ürünlerimizden bir tanesi tereyağı, bir diğer ürünümüz ise rulo kaymak. Tereyağını anlatacak olursak eğer, geleneksel yayık yöntemiyle yaparız biz bu ürünümüzü. Kendine has tat, aroma ve kokuya sahiptir bu ürün. İçerisinde %0,5 oranında tuz bulunmaktadır. Bunun dışında herhangi bir koruyucu, renklendirici katkı maddesi içermemektedir. Kullandığımız ambalaj bizim tescilli bir ambalajımız olup Türkiye'de sadece bizim tarafımızdan üretilmekte olan bir ambalajdır bu. Ambalajın özelliği tereyağını kullandıkça kendi kabında bir daha muhafaza etmenizi sağlamaktadır. Böylelikle bu tereyağını alırsanız eğer herhangi bir fanus ya da işte bir kaba ihtiyaç duymadan muhafazasını dolabınızda yapabilirsiniz. Rulo kaymaktan bahsedecek olursak eğer, rulo kaymak ürün ailemizin en yeni ürünü. Rulo kaymağı rakiplerinden ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi ürün içerisinde herhangi bir tatlandırıcı, yani toz şeker bulunmaması. Birçok firma ürünü tatlandırabilmek için içerisinde toz şeker kullanmaktadır. Biz kullanmadan nasıl yaptığımızı açıklayacak olursak eğer, rulo kaymak yaparken kullandığımız sütü biz homojenizasyon makinalarından geçirerek sütün içerisindeki yağ tabakasını homojen bir şekilde sütün bütün bölgelerini dağıtarak yapıyoruz bu ürünü. Ve böylelikle homojen dağılan yağ ve içerisinde parçalanan protein kaymağın tüm yüzeyine eşit şekilde dağıldığından dolayı herhangi bir tatlandırıcı kullanmadan da ürünü çok keyifli bir şekilde sizlere sunabiliyoruz. Gördüğünüz gibi ürün homojen bir şekilde yapıldığından dolayı içerisinde herhangi bir süt kusması yapmamaktadır. Ve ürünümüze olan güvencemizle birlikte biz tamamen şeffaf bir ambalaj kullanmaktayız. Evet değerli takipçilerimiz, toparlayacak olursak eğer, tereyağını hem yemeklerinizde hem de kahvaltılarınızda tüketebilirsiniz. Rulo kaymağı da aynı şekilde hem kahvaltılarınızda hem de tatlılarınızın yanında kullanabilirsiniz. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızdan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.